Özgüven, fiziksel olarak çekici bir insan olmaktan çok daha önemli olan gerçek özgüveni yansıtan bir insan olmaktır. Unutmayın, bir erkek için güzellik ne ise bir kadın için de güç ve özgüven odur. Kadınlar sizinle çıkmaya başladıklarında başka bir güzellik geni aramazlar. Bir güç ve güven geni ararlar. Peki bir erkeğin güvenini yansıtmasının en iyi yolu nedir? Güvene giden en hızlı yol onu yapana kadar numara yapmaktır. Bununla kastettiğim, kendinize güvenmek istiyorsanız sizi bir güven durumuna sokacak olumlu şeyler düşünmeniz gerektiğidir. Kendinizden emin davranmalısınız ve ardından davranışlarınızın sonuçlarını görmeye başladığınızda gerçek güven gelecektir. Uzun vadeli güvenin yerleşmesi için yaşamınıza katkıda bulunan ve mutluluk duygunuzu ve öz değerinizi arttıran olumlu şeyler yapmak önemlidir. Çalışmak, okumak, bir iş kurmak, yeni beceriler geliştirmek ve yeni projeler üzerinde çalışmak güven seviyenizi arttırmanın yollarıdır. Aynı şey kadınlarla iletişim kurarken de geçerlidir. Bir erkek bir kadının önünde gösteriş yapıp sert davranmaya çalıştığında kadın bunu hemen görebilir ve erkeğin davranışları samimiyetsiz ve güvensiz olarak algılanır. Öte yandan bir erkek rahat, mutlu ve hayattaki sonuçlara kayıtsız olduğunda kendinden emin ve kendine güvenen biri olarak karşımıza çıkar. Bu bir erkeğin kendini içine sokabileceği en çekici durumdur. Bu ayırt edici çekim faktörlerinden biridir ve kendinizi kendinden emin bir ruh haline sokabilirseniz kızlar veya kız arkadaşınız için karşı konulmaz hale gelirsiniz. Kadınların alçak gönüllü ve kararsız davranan erkeklere kıyasla kendinden emin ve kendinden emin davranan erkeklere daha fazla ilgi duyduğunu da not etmem gerekiyor. Yapılan bir araştırma biraz fazla özgüvenin aslında çok çekici olabileceğini ortaya çıkarmıştır. Araştırmacılar bu konuda şunu söylemişlerdir. İnsanlar aşırı güveni çekici olmayan bir nitelik olarak düşünme eğiliminde olsalar da bizim çalışmamız özgüvenin o kadar güçlü bir sinyal olduğunu gösteriyor ki biraz fazla özgüven gerçekten kadınlar konusunda yardımcı olabilir. Güzel giyinmek, kendimize iyi bakmayı sürdürmek gibi alışkanlıklar da kendimizi zinde ve özgüvenli hissetmemizi sağlar. Kendimizi daha iyi hissederiz ve ayrıca daha akıllıca düşünüp daha güvenli bir şekilde hareket ederiz.